BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle genel olarak şöyle piyasaya kısa bir analiz yapacağız. Aynı şekilde özellikle de Shiba üzerinde duracağız. Shiba üzerinde güzel haberler var. Tabii ki ben bu analiz videosunu yapmakta biraz geç kaldım ama yine elimden geldiği kadar bunları size bu videoda anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle piyasanın genel bir durumuna baktığımda arkadaşlar Bitcoin'in 45.761 dolar seviyelerine yeniden gerilediğini görüyoruz. Ki daha önce de eğer Twitter'dan beni takip ediyorsanız bu düzeltmenin normal bir düzeltme olduğunu söylemiştim ki böyle bir düzeltme zaten bekliyorduk arkadaşlar. Çünkü bir anda 39 binlerden 47-48 bine neredeyse gelmedi ama çok yaklaşmıştı. Ve şu anda da 45 bin 46 bin seviyesinde gidip geliyor. Bu şekilde biraz yatay seyredebilir. Birkaç gün veya bir hafta da olabilir. Ama yönümüzün yukarı olduğunu ben kendi düşüncem doğrultusunda düşünüyorum arkadaşlar. Aynı şekilde diğer altcoin'ler de etkileniyor ama baktığımızda Bitcoin gerilemesine rağmen altcoin'ler halen daha sağlamlığını koruyor arkadaşlar. Ama Bitcoin'in yukarı bir hareketinden dolayı da hızlı bir şekilde altcoin'lerde yükselişe geçiyorlar. Hemen hızlı bir şekilde Shiba'ya gelmek istiyorum arkadaşlar. Shiba'da baktığımda da Shiba'nın şu anki değerinin 0.26'larda olduğunu görüyoruz ve şu anda da hiçbir şekilde de bir artış ve benzeri de Bitcoin artmasına rağmen artış olmadı. Ama bu ne zaman olacak? Tabii ki biz bununla ilgili bir kesin bir net bir şey konuşamayız arkadaşlar ama önümüzdeki günlerde Shiba'da ciddi anlamda bir yükseliş bekliyorum. Grafiğine baktığımızda daha önce tepe noktası 0.88'leri görmüştü. Şu anda da ciddi anlamda bir düşüş seviyesinde zaten yaşamış durumda. Ben bu grafiğin bir çanak yapacağını düşünüyorum. Yani bu seviyeyi yeniden kıracağını düşünüyorum. Daha önce yapmış olduğu gibi arkadaşlar bir seviyeden ciddi anlamda yatay seyretti. Bir seviye yükseldi ve daha sonra düşmüştü zaten. Daha önce biliyorsunuz ki bu yükseldikten sonra ve şu anda da yine aynı şekilde bir grafik çizeceğini açıkçası düşünüyorum. Bu aradaki boşluğu biliyorsunuz burada ciddi anlamda bir yatay seyir etmişti ve bu yatay seyir bozduktan sonra ciddi anlamda bir yükseliş yaşadı arkadaşlar. Ve şu anda da bu yükselişin de yakın zamanda geleceğini düşünüyorum ama bu ne kadar yakın tabii ki bundan net bir tarih söyleyemeyiz. Ama hızlı bir şekilde önemli haberler var. Bu haberler doğrultusunda zaten ben ilerleyen zamanında yükseleceğini düşünüyorum. Şöyle baktığımızda arkadaşlar Shiba Inu Metaverse güncellemesini ve yeni yakma yöntemini duyurdu. Baktığımızda da şimdi arkadaşlar 100.595 bir arzlı bir arsası olacakmış ve Shiba'da da ciddi anlamda bir yatırımcı sayısı var. Neredeyse 1601 milyon 700 bin cüzdanda bulunmakta neredeyse. Ve bu arkadaşlar 4 ayrı bölgeyi de tanıtmışlar yine aynı şekilde resmi hesaplarından. Ve arkadaşlar burada da yine aynı şekilde yakım hesabı da var. Baktığımızda Metaverse yakma mekanizması ile burada yine Shiboshis diye geçmekte. Bununla ilgili de yine ciddi anlamda da bir yakım miktarı olduğunu da bizlere burada bir örnek şeklinde yakım miktarını göstermişler. Tabii ki bu yakım miktarı gerçekleştikten sonra arkadaşlar ciddi anlamda bir yükseliş bekliyorum. Ve aynı şekilde Bitcoin ve Shiba artık Kuzey Amerika'da da binlerce otomatta yer alıyor arkadaşlar. Bu da bizim için önemli. Çünkü kripto para kabulü artıyor ve bu kripto para kabulü artmasının en baş nedenlerinden bir tanesi de biliyorsunuz ki daha önce sinema sektörüne de Shiba girmişti. Otomatlarda da kullanılıyor ve Shiba'yı daha çok kullanmaları, daha çok tercih etmeleri arkadaşlar burada Shiba'nın yine ilerleyen zamanlarda da bizleri mutlu edeceğini, yatırımcısını mutlu edeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte de cüzdanımda tutmaya devam edeceğim arkadaşlar Shiba'yı. Analizim bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar.